Siz de benim gibi araba tutkusuyla büyüyen çocuklardansanız çocukluğunuzun çoğu da araba oyunları oynayarak geçmiştir. Ben şahsen Need for Speed'in efsane oyunlarıyla yıllar geçirdiğimi biliyorum. Ama zamanımın çoğunu Need for Speed oyunlarına ayırmadım. Hayır. Hiç beklemediğim yerden hepsinin üstüne bir oyun daha çıktı. Forza Horizon. Hoş ben Forza oynamaya yaklaşık olarak bir yedi sekiz yıl önce başladım. Forza Horizon üç ile birlikte başladım. Hatta videolarımı da hatırlayanlar vardır illaki. Oynadığımız sürenin çoğunluğunda büyük zevk aldığımız bu oyun serisi bugün artık ne oynarken ne de videolarını izlerken artık eski tadı vermiyor. Bence bunun çoğunuz da farkındasınızdır ki izlenmelerde bence bunu fazlasıyla gösteriyor. Bugünkü videomuzda geçmişten bugüne Forza Horizon konuşuyoruz. O halde haydi oklarımızı iki bin on iki yılına çevirelim. Sebastian Vettel Formula birde Red Bull ile arka arkaya üçüncü şampiyonluğunu ilan etti. Galatasaray Süper Lig'deki on sekizinci şampiyonluğunu Fenerbahçe'nin stadında yaşadı. Ballon d'Or ödülünü Messi dördüncü kez kazandı ve en önemlisi de dolar bir nokta sekiz Türk lirasıydı. <laughs> Ama her şeyden öte devrim niteliğinde bir oyun çıktı piyasaya. Forza Horizon bir.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you.
Microsoft Game Studios'un iki bin on ikiden önce çıkardığı Forza Motorsport serisi vardı. Ancak Horizon serisi Motorsport'tan farklı olarak sokakta geçiyordu, açık dünyada geçiyordu ve serbest bir oyundu. Bilmiyorum, bu videoyu izleyen herkes biliyordur herhalde. Forza Motorsport serisi bir pist oyunu. Sadece pistte oynayabiliyorsunuz arabalarla. O dönemler Microsoft Game Studios Forza Horizon'ı yalnızca Xbox üç yüz altmış için çıkardı. Ancak şu an günümüzde bazı programlar kullanarak bu oyunu bilgisayarınızda da oynayabiliyorsunuz. Oyun Amerika'nın Colorado eyaletinde geçiyordu. Horizon'ın geliştiricisi Playground Games o dönem hepimizin uzun yıllar aç kaldığı eskisi gibi keyifli sokak yarışı oyunlarına adeta yeni bir soluk getirmişti. Tabi polisler hariç ve araba oyunlarında polisi gerçekten çok özledik. Keşke Horizon'da da böyle bir polis kovalamacısı modu olsa, aynı Need for Speed Most Wanted yıllarında olduğu gibi inanılmaz keyif alırdık. <laughs> Ama hayır, hiçbir zaman yapmadılar. Forza Horizon'ı basitçe anlatmak gerekirse bir müzik festivalindesiniz aslında baktığınız zaman. Aynı Amerika'daki müzik festivallerine baktığımız zaman Coachella gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir müzik festivali ve konserler var. Mükemmel bir playlisti var oyunun. Bu müzik playlisti oyuncular tarafından gerçekten çok beğenildi. Oyunun hikayesi de aslında baktığınız zaman bu müzik festivali çevresinde modifiyeli arabalarınızla serbest bir şekilde takılmanız ve yarışıyor olmanız. Oyun genel olarak eleştirmenlerden bayağı yüksek notlar aldı. Ve Horizon serisi Motorsport'tan farklı olarak bir de hikaye moduna sahipti. Hikaye modunun çok ilgi çekiciliği yoktu ve bunu oynamak neredeyse oyuncuya hiçbir şey kaybettirmiyordu. Ama yine de oyuncunun oyunu oynamaya devam etmesi için Biraz daha fazla neden veren bir hikaye ekledi. Ve bu tarz bir oyuna hikaye modu koymak inşa etmek istedikleri dünyanın temelinde önemli bir rol oynuyordu. Oyun aslında oyuncuları oyunun içerisinde tutma konusunda, onları meşgul etme konusunda gerçekten çok başarılıydı. Hikaye modu kısaydı ama onu hemen bitirip multiplayer moduna girerek online bir şekilde de oynayabiliyordunuz ki zaten bir süre sonra oyuncuların ana odak noktası tamamen online oldu. Oyun tarafından dizayn edilen yarışlara veya oyuncuların oluşturdukları playlistlere rastgele ve hızlı bir şekilde katılabiliyordunuz o dönem. Onun haricinde oyuncuların herkese açık kurdukları lobiler vardı ve bu lobilerde çeşitli etkinlikler yapabiliyordunuz. Drift yarışları, sokak yarışları, drag yarışları gerçekten hepsi apayrı keyif veriyordu insanlara. Forza Horizon'ın ilk oyunu oynamak maalesef ki bana nasip olmadı çünkü iki bin on iki yılında bir Xbox'ım yoktu ki baktığınız zaman hiçbir zaman da Xbox'ım olmadı. Halen daha da bir Xbox'ım yok ve o dönemler bu oyunlar sadece Xbox'a çıkıyordu. Haliyle ben de oynayamamıştım. O yüzden birinci ağızdan anlatamıyorum ancak okuduğum yorumlar ve izlediğim eleştiriler tamamen bu yönde ilerliyor. O dönemlerde Discord gibi oyuncuların buluşup birlikte oyun oynadığı platformlar da yoktu. Onun yerine insanlar ya forumlarda yazışarak buluşuyorlardı ya da Xbox üç yüz altmış içerisinden mesajlaşıyorlardı.
I want to know why you just shouted at me down the microphone.
You sent me a message first, yeah? I live in Smethwick, Birmingham. If you want the fucking brawl, come down Smethwick, ask for Danny G. No, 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 fucking say!
Stop shouting, who do you think you are?
Shouting! Shouting! I rip your fucking voice box out your throat, son!
Oyun her ne kadar çok tutmuş ve olumlu eleştiriler almış olsa da bayağı bir problemi de vardı baktığınız zaman. Her şeyden önce fizik. Aslında baktığınız zaman oyunun fizik motorunu, fizik kodlarını komple Forza Motorsport dörtten aldılar. Ancak Forza Motorsport dördü oynamak bir nebze daha keyifliydi o dönemler. Horizon o kadar iyi hissettirmiyordu fizik konusunda. Arabayı sürerken öncelikle ne olacağını çok da tahmin edemiyordunuz. E Forza Motorsport dörtten farklı olarak açık dünyada tabii ki de araçlar daha hızlı gidiyorlardı. Arabanın yayları daha bir havada asılı duruyor ve sert, böyle taş gibi bir şeydi yani. Arabalar yaylanmıyordu ve yol tutuş hissi pek sağlamıyordu. Yani arabanın gerçekçi fiziği yokmuş gibi hissediyordunuz oyun oynarken. Devamlı olarak yaşanan garip tasarım hataları vardı. Araçlar yarış içerisinde taşlara, kayalara çarpıp yerin altına falan girebiliyordu. Hoş, bu online içerisinde yer alan bir tane virüs modu var. O modda fazlasıyla işe yarıyormuş gibi görünüyordu. Çünkü insanların videolarını izlediğim zaman bununla eğlendiklerini gördüm. Bunların haricinde parlayan boya gibi glitchleri de vardı oyunun. Ama her şeye rağmen Forza Horizon bence bugün için bile gayet eğlenceli bir oyun. Oyunun aynı zamanda ücretli D L C'leri de çıktı. Rally odaklı genişleme paketi de ücretli sunulan D L C'lerden biriydi ilk Forza Horizon için. Bunun da haricinde ücretli D L C'lerle gelen yetmiş beş adet araç da vardı ve oyunda toplamda iki yüzden fazla da lisanslı araç yer alıyordu. İlk denemesinde fazlasıyla başarılı olduğunu gören Playground Games tabii ki de oyunun ikincisini yapma kararı aldı ve bizi yalnızca iki yıl beklettikten sonra otuz Eylül iki bin on dört tarihinde Forza Horizon ikiyi Xbox One ve Xbox üç yüz altmış için piyasaya sürdü.
Oyunun Xbox üç yüz altmış sürümünde yalnızca demosunu oynayabiliyordunuz tabi. Grafikleri de daha kötü gözüküyordu ve Xbox One'a göre haritanın küçültülmüş versiyonunu koymuşlardı. Hatta araba listesi bile Xbox One sürümünden çok çok daha azdı. Xbox One sürümünde ise oyun gerçekten harikaydı ve eleştirmenlerden yine çok yüksek puanlar aldı. İlk oyunun tüm doğrularını almışlar, hatta üstüne daha da fazlasını koymuşlardı. İlk oyuna göre fizikler çok daha iyiydi, grafikler o döneme göre tabii ki de harikaydı, inanılmazdı hatta. Araba listesi çok daha genişti, aktarma organlarının ince ayarlarını yapabilme gibi özellikler gelmişti ama her şeyden öte ilerideki Horizon oyunlarında da standart olacak yeni online lobby sistemi gelmişti. Oyun Fransa'nın güneyi ve İtalya'nın kuzeyinde geçiyordu. Daha sonralarda çıkan Hızlı ve Öfkeli D L C'si ile birlikte de oyuna N O S takviyesi eklendi ki bence N O S hepimizin hala çokça istediği bir özellik. Bazıları çok beğenmemiş olsa da bence Horizon iki ilk oyunun üstüne koyarak güzel bir başarı elde etti. Yani Horizon iki hakkında aslında çok da böyle anlatılacak ağır bir hikaye yok. Ama Playground Games Forza Horizon iki ile başarılı olduğunu bir kez daha gördü. Ve üçüncü oyunun yapımlarına çok hızlı bir şekilde başladı. Forza Horizon üç yirmi yedi Eylül iki bin on altı tarihinde Xbox One ve P C için ilk kez piyasaya sürüldü. Xbox One sürümü evrensel beğeni alırken P C sürümü de genel olarak olumlu eleştiriler aldı. Oyun kısa sürede iki buçuk milyon adet satışa ulaştı ve bu o dönem yarış oyunları için mükemmel bir başarı. Forza Horizon üç benim de oynadığım ilk Horizon oyunuydu. Videonun başında da söylemiştim ve ben gerçekten oyuna bayılmıştım. Horizon'ın üçüncü oyununda keşfettim bu seriyi ve oynarken adeta dedim ki Allah'ım, çocukluğumdaki Need for Speed'den aldığım keyfi alıyorum. Hatta dünyada da birçok insan serinin en iyi oyununun üçüncü oyun olduğuna inanıyorlar. Ben de günlerce, haftalarca, hatta aylarca hiç bıkmadan oynamıştım. Yapımcılar ilk iki oyunun da tüm doğrularını almış, yine üstüne daha da fazlasını koymuştu. Koskocaman bir haritası vardı ve her bir noktası inanılmaz detaylıydı. Oyunu oynayan herkes grafiklere ve detaylara gerçekten hayran kalıyorlardı. Forza Horizon üç Avustralya'da geçiyordu ve dünyanın güney yarımküresinde geçen serinin tek oyunu oldu. Yine bir önceki oyuna kıyasla çok daha büyük bir araba listesi vardı. Özelleştirilebilir etkinlikler gibi bir dizi özelliğin yanı sıra oynadığınız karakteri de özelleştirme gibi yeniliklere sahipti. Oyunun müzik playlisti tabii ki de konsepti gereği gerçekten çok başarılıydı ve büyük beğeni topladı. Ama beğenmeyenler için Windows'a özel olan Groove'u da kullanarak kendi müziklerinizi de oyun içerisinde çalabiliyordunuz. P C versiyonunun eleştiri almasının en büyük sebeplerinden biri yalnızca Microsoft Store'dan erişilebilir olmasıydı. O dönem oyuncular böyle bir oyunun Steam veya benzeri bir platformda olmamasını çokça eleştirmişti. E haliyle o zamanlar Microsoft oyunlarını sadece kendi mağazasında çıkartmak istiyordu. Çünkü Xbox ile P C'nin tek bir platform olmasını istiyordu. Hatta yanlış hatırlamıyorsam o dönem gelecek oyunlar için çapraz crossplay deniyordu. Neyse artık. Crossplay mantığıyla hem Xbox oyuncularının hem de P C oyuncularının tek bir listede, tek bir serverda toplayıp iki tarafında birbiriyle oyunu oynamasını istiyordu. Ama sanıyorum ki bu günümüzde bile henüz yapılmadı ve yap- Yapılmasın da bence abi. Herkes kendi platformunda kalsın. Ben böylesini daha çok seviyorum. E haliyle sadece Microsoft Store'dan indirilebilir bir oyun olduğu zaman oyunu indirmek, yüklemek, açmak, hatalarıyla karşılaşmak ve bunların çözümünün olmaması gerçekten çok büyük sıkıntılardı. Oyundan çok sık atılıyordunuz, online'dan çok sık atılıyordunuz ve oyuna bir güncelleme gelmeden gerçekten bu problemlerin hiçbirisini düzeltemiyordunuz. Tüm bunlarla beraber ufak tefek optimizasyon sıkıntıları da vardı. Ben de bunları birebir tecrübe etmiştim tabii o dönem videolarında çekmeye başladığım için çok zorlandım bazı anlar. Yine de Forza Horizon üç gerek daha da kısaltılmış hikayesiyle olsun, gerek online modlarıyla olsun, ister arkadaşlarınızla ister tüm dünya ile haritada geçirdiğiniz vakitten gerçekten çok keyif almanızı sağlıyordu. Ve seriyi oynayan birçok oyuncuya göre bu oyundan sonra her şey yokuş aşağı gitmeye başladı. Forza Horizon dört iki Ekim iki bin on sekiz tarihinde Xbox One ve P C için çıktı. Haziran iki bin on dokuz tarihine kadar on milyon kullanıcıya sahip olarak seri içerisinde kendi rekorunu kırdı. Oyun İngiltere'de geçiyordu ve niyeyse insanlar bunu beğendi. Güzel bir harita vardı, bayağı detaylıydı, şehir tasarımı da oldukça başarılıydı. Ama abi tersten akan şerit çok kötü ya. Bayağı kötü ya, ben hiç beğenmemiştim. Ama biz oyunun olumsuz yönlerini saymaya başlamadan önce ilk önce oyunun güzel kısımlarını bir hatırlayalım. Şu ana kadarki en büyük araba listesine sahipti ve dört yüz elliden fazla lisanslı araç içeriyordu. Oyuncular kendi yarışlarını dizayn edebiliyordu. dört mevsim vardı ki bu da büyük ilgi uyandırmıştı o dönem. Super Seven ve Eleyici gibi modlarla da oyuncuları kendisine fazlasıyla bağlamıştı baktığınız zaman. Bunların da üstünde önceki üç oyundan da büyük bir haritaya sahipti. Oyunun harika bir doğası vardı ve doğasından da öte inanılmaz grafikleri vardı. Açık dünya arazisinde istediğimiz araçlarla keyifli sürüşler yapabiliyorduk. Yükseltilerin, dağların, manzaranın tadını çıkartabiliyorduk ve bu büyük bir keyif veriyordu. Bu kadar. Evet, bu kadar. Yani şöyle bir dördüncü oyunu hatırlamak istediğiniz zaman bir düşünüyorsunuz değil mi? Oyun harikaydı diye aklınızda kaldı çünkü, ama hayır. Oyunun tüm güzel özellikleri bu kadar. Şimdi bir de güzel <laughs> olumsuzlara bakalım. Oyun her şeyden öte gerçekten çok problemli bir oyundu. Oyunun ilk yıllarında yine sadece Microsoft Store'da olması ve beraberinde getirdiği optimizasyon problemleri, arabalardaki grafik hataları, haritadaki zayıf çarpışma fiziği ve sınırsız para bug'ları. Oyun çıkalı üç ay olmasına rağmen hala sınıf tabanlı rakiplerin olmaması, herhangi birine araba hediye etmenize veya satmanıza izin olmaması ki yalnızca müzayede evinden satış yapılabiliyor olması. Online yarışlarda rakiplerinizin oyundan çıkınca veya bağlantısı kopunca ki bu gerçekten çok ama çok fazla yaşanıyordu bağlantı problemleri. Yarış içerisindeki hiçbir takımın puan alamaması, yeni gelen rank sisteminde de seviye yükseltilmesini imkansız hale getirmişti hatta ilk üç ay. Kopma falan demişken Horizon dört gerçekten çok kötü sunuculara ve online servise sahipti. Yarışlarda olsun, konvoyda arkadaşlarınızla gazlarken olsun, devamlı ama devamlı olarak online'dan kopuyordunuz. Benim o dönem oynadığım ekipteki herkesin interneti Über'di. Hepimizin interneti gerçekten çok hızlıydı ama devamlı olarak bir kopukluk vardı. Yani çok saçma bir şekilde. Ve oyunu oynadığım süre boyunca bu online kopukluklar asla bitmedi arkadaşlar. Asla. Her bilgisayarı formatladığımda da aynı şeyleri bir daha yaşıyordum. Aptal Teredo hataları falan vardı. Oyun çıktı abi. Aylar geçti, online sunucular çöp. Yıllar geçti, hala çöp. Bugün girin dördüncü oyuna. Eminim halen daha da çok kötüdür online sunucusu. Onlarca dakika süren lobi aramaları, konvoy buluşamamaları. Geçen gün bir video izledim hatta. Online yarış etkinlik arıyor ve gerçekten otuz dakika falan sürüyor. Ve adam da inatla da ha buldu ha bulacak diye denemeye devam ediyor. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Bu kadar online ağırlıklı bir oyuncu topluluğuna sahip olduklarını bilmesine rağmen oyun hiçbir zaman düzgün çalışmadı arkadaşlar. Ve bence bu oyuncu topluluğuna yapılmış en büyük saygısızlıklardan birisidir. Nasıl bu kadar hatalı bir oyun çıkartabildin ve yıllar boyu da düzeltemedin? Halen daha şaşırıyorum bu duruma. D L C'ler bence hiç fena değildi. Lego güncellemesi bir süre sonra sıksa da yine de haritada keyifli vakit geçirmenizi sağlayabiliyordu ve oyuna bir nebze de olsa renk katmıştı. Fortune Island Drift yapmaya o dönem bayağı sardığım için bana bayağı bir keyif vermişti. Ancak oyunun mevsimleri yaz hariç tamamen yağmurluydu. Kışın ise tamamen karlıydı. Abi yazın bile arada bir yağmur yağıyordu oyunda ve gerçekten çok sıkılıyordum bu durumda. Sonbahar full kapalı hava yağmur. Kış full kapalı hava kar. İlkbahar full kapalı hava gene yağmurlu. Arada bir güneş açıyordu. Yazın çok şükür bir haftalığına güneşi görüyorduk. Sonra gene kapalı mod. Mevsim değiştirmek gibi bir seçenek yok oyundan. Mevsimler maalesef ki otomatik olarak değişiyordu ve her mevsim bir hafta sürüyordu gerçek zamanımızda. Gerçekten oyuna girdiğim zaman böyle bunalıma da giriyordum aynı zamanda. Gene mi kapalı hava? Gene mi yağmur? Gene mi lastiklerden çıkmayan duman? Gene mi bütün yollarda kayan arabalar? Gerçekten çok sıkıcıydı abi. O dört mevsim olayı illallah ettirmişti bana ya. Videolarda sürekli karanlık görüntüler <laughs> vardı yani. Çok canım sıkılıyordu bu durumda. Geldik araba seslerine. Araba sesleri yaptığınız modifiyeye göre değişiyor olsa da çoğunlukla bütün arabaların sesleri aynıydı. Çoğu arabaya iki J Z veya büyük bir V on iki motor koyabiliyordunuz. Bunu Mercedes'lere, B M W'lere veya başka markalara yapmak veya yapabiliyor olmak saçma geliyordu bana. Oyunu ilk oynamaya başladığınız zaman arabaların egzoz seslerini wow diyordunuz bir. Ama bir süre sonra fark ediyorsunuz ki oyunu oynadıkça fark ediyorsunuz sesler gerçekten çok yapay. Duyduğunuz bütün devir sesleri çok yapay ve o arabaların sesleri gerçekten çok kötü geliyordu kulağa. Çok robotik geliyordu. Doğal değildi yani. Forza Horizon üçün araba sesleri gerçekten dörtten kat ve kat daha iyi. Bunun ötesinde Horizon dördün en büyük problemlerinden birisi çok fazla modifiye seçeneği yoktu yani. Bütün arabalara aynı modifiyeyi yapıyordunuz. Aynı tamponu koyuyorsun, aynı spoiler'ı koyuyorsun. beşinci oyun içinde benzer şeyler söyleyeceğim ama beşinci oyuna gelmedik henüz. O yüzden susuyorum şu an. Arabaların yüzde doksanında hatta doksan beşinde farklı bir body kit seçeneği bile yok. dördüncü oyunda egzoz ses seçenekleri yok falan. Bayağı aslında Geride kaldı bu konularda Forza. Fizikler ise berbat ötesiydi. Tamam, Forza'nın rakibi kim? Need for Speed. Need for Speed'in fiziklerine bakın. Çıkardığı her seneki oyunun fiziklerine bakın. Gerçekten çok çok daha berbat. Tamam, o full arcade, bu yarım arcade oyun ama Forza'dan çok daha iyisini bekliyorsunuz. Fizikler gerçekten çok kötüydü oyunda. Her arabanın inanılmaz derecede yoldan savrulması, bunu düzeltmek için yapılan ayarlarda ise tamamen arabaların mahvolması, paralı D L C'lerle gelen yeni arabaların oyunu domine etmesi ve bunun da oyunu pay to win'e dönüştürmesi de beni fazlasıyla üzmüştü. Peki üzüntülerimiz bitti mi? Bitti sandık değil mi? Bitmedi. Çünkü sırada beşinci oyun var. Forza Horizon beş on üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde duyuruldu ve dokuz Kasım iki bin yirmi birde P C, Xbox One ve Xbox Series X ve S için çıktı. Bizi neden duyurulana kadar hiçbir şekilde bilgilendirmediler? Biz üç yıl boyunca Horizon beşe dair hiçbir şey duymadık abi internetten. Hiçbir şey yayınlamadı herifler. Asla bilgilendirilmedik ve bu durum çok saçmaydı. Tabii iki bin yirmi yılındaki Covid'den etkilenmiş olma ihtimalleri de çok yüksek. Orasını bilmiyorum artık. Oyun çıktığı ilk haftada on milyon oyuncuya birden ulaştı ve Xbox tarihinin rekorunu kırdı. E haliyle hepimiz büyük bir heyecanla bu oyunun çıkmasını uzun zamandır bekliyorduk. Oyun ilk ayında sadece Steam satışlarında, evet bu arada çok şükür oyun aynı anda Steam'de de satışa sunuldu ve hepimiz çok rahatladık. İlk ayında sadece Steam satışlarından elde edilen gelir elli beş milyon dolarmış. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri serisini devam ettiren ve yirmi dokuz yılda yirmi dört oyun çıkartan Need for Speed serisi tüm oyunlarının toplamında yüz milyon satış adedini aşalı çok da olmadı. yirmi dokuz yıla kıyasladığınız zaman bir haftada sadece on milyon oyuncuya ulaşmak gerçekten çok büyük bir başarı. Bence Horizon beş dördüncü oyundan birçok konuda daha başarılı bu arada. Öncelikle sonunda <laughs> güneşli hava geldi. Aktif bir şekilde değişen ve ilerleyen dört mevsim halen daha oyunda var olsa da havanın çoğunluğu güneşli çünkü oyun Meksika'da geçiyor. Oyun Meksika'da geçtiği için de yöresel olarak yaşanan kum fırtınalarını bize de yaşatabiliyor bu oyun. Çok daha mükemmel grafikler, volkanlar, sahiller, ormanlar, çöller. Oyunun haritasının dördüncü oyunun haritasından yüzde elli daha büyük olması ve büyük harita geleneklerini ilerletebilmiş olmaları gayet güzel tabii ki. beş yüzün üstünde lisanslı araç listesi ve genişletmeye de devam ettiler. Güncel sayı şu an kaç tam olarak ben de bilmiyorum. Sanıyorum ki bir altı yüz yedi yüz geçmiş bile olabilir. Normalde bir sene Forza Motorsport çıkardı, bir sene Forza Horizon serisi çıkardı ve böylelikle her iki serinin de her oyununun geliştirilmesi iki yıl sürüyordu. Forza Horizon beş üç yıl boyunca geliştirildi arkadaşlar. üç yıl boyunca da geliştirilmeye devam etti. üç yıl boyunca geliştirilmeye devam etmesine rağmen oyun dördüncü oyuna göre çok da fazla ilerleme kat edememiş aslında kıyasladığınız zaman. Peki Horizon beş genel olarak nasıl? Güzel mi?
Eh işte yani artı yönleri bayağı bir fazla ve büyük bir görsel şölen. Ama eksileri de bayağı bir baskın kalıyor baktığınızda. Oyun ilk çıktığında online yeni inanılmaz kötüydü. Hatta oynanamaz haldeydi. Aylarca online lobilerin optimize edilmesini bekledim ben şahsen. Yine aynı konvoyda birbirimizi görememe problemleri, online'dan kopmaların ardı arkası kesilmedi uzunca bir süre. Son beş altı aydır sıkıntısı çalışıyor olsa da yine de aylarca sunucu sıkıntıları çekmesi ve üç yıllık da geliştirme süreci göz önünde bulundurulduğunda hayal kırıklığı oluşuyor insan. Serinin en büyük yeniliklerinden birinden bahsetmek istiyorum. Her ne kadar çok tutmamış olsa da aynı G T A beşte olduğu gibi haritaları inşa etme imkanı sunuyordu Forza Horizon beş size. Yani oyundaki neredeyse bütün objeleri kullanarak istediğiniz gibi bir parkurlu harita veya güzel bir pist inşa edebiliyordunuz ve bunu online'a, tüm dünyaya açık bir şekilde de arkadaşlarınızla veya dünyayla oynayabiliyordunuz. Artılara girmişken bahsetmedim sanırım ama dördüncü oyunda festival oynatma listelerinde ayda bir araba ödülü sunuluyordu. beşinci oyunda ise her hafta yeni bir playlist ve içerisinde yeni bir araba ödülü var. Playlistlerdeki arabalar da çoğunlukla oyuna yeni eklenen özel arabalar oluyor. Birçok oyuncunun oyunu hala oynamaya devam etmesinin en büyük sebebi de sanıyorum ki playlistler ve oyuna halen daha yeni araba ekleyebiliyor olmaları. Hikaye modu bu sefer daha uzun olsa da pek eğlendirmiyor ve bitirdikten bir süre sonra oyunda yapacak hiçbir şey bulamıyorsunuz. Ve playlistlerdeki challenge'lar, yarışlar kendisini sürekli olarak tekrarlıyor. Hiç farklı bir şey görmemeye başladık. Yalnızca ödül değişiyor ve bu da oyuncuyu sıkıyor, oyundan uzaklaştırıyor. Birçok oyuncu ve eleştirmene göre Forza Horizon serisinin en güçlü ama en zayıf noktası Forza Horizon oyuncu topluluğu. Bence de haklılar bu arada. Diğer yarış oyunlarının oyuncu topluluklarıyla kıyaslama yaptığınızda da çok daha toksik olduklarını tüm dünyada da oyun içerisinde de görebiliyorsunuz. E tabi bunun en büyük sebebi oyunun bir simülasyon olmayışından, arcade kategorisinde olmasından kaynaklı. E daha kolay oynanabilirlik, daha hızlı ve çılgın arabalara kolaylıkla erişim, e daha çocuk ve çocuk kitlesine hitap ediyor olması, hiçbir sürüş becerisine ve mekanik bilgiye ihtiyaç duymadan marşa basıp gazlayabilmeniz de bu etkenlerden biri tabi. Günümüzde yetişkin kategorisindeki gençler daha gerçekçi fiziklere sahip diğer oyunlara daha fazla ilgi duyuyorlar. E Forza Horizon iyi satışlar yapabilmiş olsa da, iyi eleştiriler ve iyi puanlar almış olsa da günümüzde oyuncuların gözünde çok da iyi bir yerde değil. Yakın bir tarihte Forza Horizon serisinin mimarı ve Playground Games'in eş kurucularından Gavin Raeburn, Raeburn, Raeburn nasıl okunuyor ya? Şirketten istifa etti ve kendi oyun stüdyosunu kurduğunu duyurdu. Raeburn geçmişte Codemasters'ta Dirt, Grid ve Formula bir gibi yarış oyunlarının da mimarları arasındaydı. Gabin'in arkasından bir grup Forza Horizon geliştiricisi de istifa ederek kimisi Gabin'in kurduğu şirkete gitti, kimisi de başka oyun şirketlerine gitti. Gavin Raeburn istifa ettikten sonraki açıklamasında yeni bir yarış oyunu üzerine çalışacaklarını da dile getirdi. Açıkçası ben de heyecanla bekliyorum. Kim bilir ne zaman çıkacak. Şu an hiçbirimizin bir bilgisi yok ama piyasaya yeni bir rakip girmesi oyunları gelecekte daha da iddialı bir rekabete sokabilir. Açıkçası ben de heyecanla bekliyorum bu yeni yarış oyunu. Tabii şu an hiçbirimiz bir bilgiye sahip değiliz. Adı ne olacak, ne zaman çıkacak, hangi oyun motorlarını kullanacak bilmiyoruz. Ama piyasaya yeni bir araba oyunu serisinin girecek olması tabii ki de rekabeti kızıştıracaktır ve hem oyunlara gelecek olan güncellemelerle hem de serilerin yeni çıkacak oyunlarına rakiplerinin de daha fazla geliştirmeye odaklanmasına yardımcı olacaktır. Rekabet her zaman iyidir abi. Cümleyi biraz kötü kurdum, pardon. Konudan daha fazla sapmadan Horizon beşe geri dönelim. Oyun çıktıktan sonra neredeyse hiç yenilik gelmedi. Rakibi Need for Speed'in yıllar önce çıkardığı oyunlarda bile çok daha fazla modifiye seçeneği olmasına rağmen dördüncü oyundan farksız aynı modifiye seçenekleriyle devam ediyor olmaları ki Buraya bir parantez açayım. iki bin yirmi üç yılı Mart ayının sonunda gelen Rally D L C'si ile birlikte oyuna yeni body kitler ve yeni bir egzoz sistemi, popcorn yazılım sistemi geldi biliyorsunuz. Anti-lag diye geçiyor. E, haliyle modifiyeyi bir tık daha çeşitlendirmiş oldular. Bir tık daha keyif verdiler oyunculara, bizlere. Ama halen daha Need for Speed'den bile çok daha geride olduklarını düşünüyorum. Yine de söyleyeyim, içimde kalmasın. Yeni gelen Rally D L C'si bence gayet başarılı gözüküyor. Her ne kadar detaycı olmalarını seviyor olsam da oyun çıkalı bir buçuk sene olmuş. Hot Wheels güncellemesi dışında oyuna hiçbir şey katamadılar. Bu arada Hot Wheels güncellemesi yanlış hatırlamıyorsam üçüncü oyunda da vardı. Serinin beşinci oyununa da tekrardan üçüncü oyuna getirdikleri D L C'yi getirmeleri bence pek mantıklı değil. Tabii işin içerisinde sponsorluklar ve büyük bir şekilde akan bir para var. İlla ki eğlenenler olmuştur Hot Wheels'ta ama çoğunluğun eğlendiğini düşünmüyorum. Ben şahsen çok az oynadım. üç dört kere falan girdim. Hiç beğenmedim, keyif almadım yani. Dediğim gibi Rally D L C'si ve beraberinde gelen modifiye güncellemeleri oyuncuları bir nebze heyecanlandırmış olsa da oyunun kesinlikle bundan çok daha fazlasına ihtiyacı var. Bu kadar önemli isimleri ekibinden kaybeden Playground Games önümüzdeki günlerde nasıl bir yol izleyecek ve ne gibi yenilikler sunacak oyunlarında ben de fazlasıyla merak ediyorum şahsen. Ben de yıllarca Forza oynamış ve seriyi çokça seven, aynı zamanda içeriğini üreten biri olarak güzel yenilikler getirmeleri için Allah'a dua ediyorum açıkçası. Sonuçta oyunun ekmeğini yiyoruz yıllardır. İyi işler yapsınlar ki ben de sizlere daha güzel videolar sunabileyim. Uzun zamandır böyle bir video yapıp duygularımdan <laughs> bahsetmek istedim ben Horizon serisini, çünkü gönülden bağlı bir insan ve o serinin gerçekten daha iyi olmasını istiyorum. Videoyu baştan sona hiç ileri sarmadan izlediyseniz yorumlarda kendinizi belirtin. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ediyorum şu ana kadar izlediğiniz her şey için. Ne gereksiz bir duygusallık bu ya. <laughs> Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşçakalın.